Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızdan bir tanesi güzel arkadaşlar. Bugün sizlere e, bir, bir şey göstereceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar G T X bin altı yüz elli yedi yüz yirmi piksele maksimum ayarlarda oynatabilir mi? Evet. Genellikle bu grafik kartı olarak geçmeyebilir. Neyse. Şimdi bunların hepsini anlatalım. Evet. G T A beşi orijinal olarak oynadığımız zaman genellikle maksimum ayarlara çıkmaz. Ha yani öyle bir ayar yok sanki. Ya da ekran kartı desteklemediği için mi anlayamadım.
Hello guys, Crispy here and welcome back to another video. In this one, my friends, I'm gonna be testing a GeForce G T X sixteen fifty four gigabyte G D D R five in G T A five. You can check all of the G P
Arkadaşlar yedi yüz yirmi piksele maksimum ayarda oynatabiliyor güncel oyunlarda ama bin seksen pikselden sonra bin seksen pikselde de maksimum ayarlarda oynatamıyor. Bunu da öyle düşünmek lazım. Bu arada high moduna kadar bir de yedi yüz yirmi piksellik bir şey göstermiyor bu arada. Ama bu ekran kartının özelliklerinden bir tanesi yedi yüz yirmi piksele maksimum ayarda oynatabiliyor. Yalnız bin seksen piksele girince ultra ayarlara kadar düşebiliyor ya da artık düşük orta ayarlarda oynatabiliyor. Böyle bir özelliği var. Ama yalnız ben bulamadım galiba. Yani G T X bin altı yüz elli diyoruz, tamam mı? Do bir dakika şey yani yedi yüz yirmi piksel demiyor ama. Onun bir türlü bulamadık. Arkadaşlar neyse onu bulamadık ama şöyle bir özelliği var. yedi yüz yirmi piksele maksimum ayarlarda oynatabiliyor. Ama ve bin seksen piksele gelince olay değişebiliyor. Şimdi bir sordum yapay zeka ve yapay zeka yedi yüz yirmi piksele maksimum ayarda oynatabiliyor. Şimdi soralım. İzleyin ve görün. Şimdi bu sorumun İngilizce karşılığını hemen yazayım ve izleyenlerin hepsi görsün bence.
E şimdi bunu İngilizce olarak yazacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle diyoruz. Hello, can the G T X hmm, two thousand six eh, six fifty run games at max settings at seven twenty p? This graphics card performs very well, especially mi acaba? Dur bakayım, ne, neyse.
Hello, can the G T X sixteen fifty run games at max settings at seven twenty p? This graphics card performs very well, especially at low, medium resolutions like seven twenty p. Of course, depending on the game type and optimization, you may need to lower some settings for some very graphically demanding games, but generally, it runs smoothly at max settings at seven twenty p. In summary, yes, the G T X sixteen fifty can run games at max settings at seven twenty p. F P S is generally sixty plus. Very new and graphically demanding games may require minor optimizations. If you have a specific game you're looking to play, I can provide more detailed recommendations.
Evet arkadaşlar, buradaki söylenen hepsini söyledim. İngilizler de bunu anlamıştır bence. Evet.